Hayırlı sabahlar kızçelerim. Gelin bakalım, gelin gelin. Öpeyim sizleri be. Gelin gelin gelin. Oh.
Hayırlı sabahlar babişko.
Hayırlı sabahlar Zarifem. Ee, vade inmeyi mi? Hah. Hayırlı sabahlar Fatma.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Vahide!
Ha.
Vahide, Zarife, kızçeler. Haydi hepiniz toplanın. Çok işimiz var.
Ya öyle Vahide, Zarife, çok işiniz var.
Geleyim ana. Heh.
Hayırlı sabahlar kainat güzelim.
Hayırlı sabahlar.
Eh. Akşama görüşürüz Fatma.
Eh, haydi geç kalma. Ana biz yardıma geldik. Aa, heyetiniz hoş geldiniz.
Ben gideyim Fatma.
Hey, geç kalma.
Sakın değilim, duydum.
Hey.
E, Ramiz Baba, ben de seninle gelem.
Gel.
Sen de geç kalma.
Duydum.
O dime.
Olur.
O dime.
Geç kalmayın.
Gideceğiz. İn oradan. Geç kalma, geç kalma.
Ne haydi.
Geç kalacağız sanki.